Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Gümüşdamla. Bugün yine bir kutu açılım videosuyla karşınızdayız. Karşımızda Asus'un Prime B üç yüz elli M A anakartı bulunuyor. Anakart şık bir yapıya sahip. Beraber kutu açılımını yapacağız. Size kutunun içeriğiyle ilgili gerekli bilgileri vereceğim. Elimden geldiğince anakartın özelliklerini size anlatacağım. Biliyorsunuz A M D'nin Ryzen serisi işlemcileri sahaya çok iddialı girdi. Biz de Ryzen bin yedi yüz sekiz çekirdek on altı iç parçacıklı bir işlemci için nasıl bir anakart tercih ederiz diye düşündüğümüzde karşımıza bu anakart çıktı. Güzel, makul seviyede, fiyat olarak da uygun bir fiyata sahip anakartı ister online ister mağazadan alabiliyorsunuz. Ben online olarak aldım. Dilerseniz gelin kutusunu beraber açalım. Bakalım içinde bizi ne karşılayacak. Daha sonra da size anakartla ilgili güzel, hoşunuza gidecek, işinize yarayacak bilgiler vereceğim. Kartımızı şöyle açalım. Yan tarafta bir SATA altı gigabit hızı destekleyen kablo. Anakartın kendisi çıktı. Anakartımızı şöyle bir kenara bırakalım. Bakalım kutunun içinde başka neler var. Kutunun bir koruma kapağı çıktı. Ondan sonra anakartımızın arka koruma kapağını görüyoruz. Asus anakart tüm modeller için Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu. Anakartın garanti belgesi. Evet, içinde Türkçe'de bulunan anakartla ilgili gerekli bilgilerin yazdığı farklı bir belge ve anakartın içine neyi nasıl takacağımızı anlatan resimli bir kitapçık gördüğünüz gibi. Buna da bakacağız. Kurulum diski. Lakin biliyorsunuz biz bunu tavsiye etmiyoruz. İnternetten en güncel, en son sürümünü yüklemenizi tavsiye ediyoruz. Şöyle, evet, şu gördüğünüz küçük vidada M iki slotu için gerekli vida. Kutumuzu şöyle yana alalım. Aparatlarımızı yana alalım. Anakartımızı bir önümüze getirelim. Anakartla ilgili size ayrıntılı bilgileri de vereceğim. Gördüğünüz gibi gayet şık bir yapıya sahip anakart. Ee, arka tarafı da işlemci kısmı korunmuş, desteklenmiş. Maksimum sekiz çekirdekli Ryzen işlemcileri destekliyor. altmış dört gigabayt maksimum D D R dört RAM desteği bulunan anakart aynı zamanda M iki slotu da alıyor. Biliyorsunuz M iki zamanımızın en güzel teknolojilerinden biri. M iki slotlar gayet hızlı ve güçlü bir veri aktarımına sahip. Anakart U S B üç nokta sıfır dört tane giriş bulunduruyor arkasında ve iki tane U S B üç nokta bir girişi bulunuyor. Biliyorsunuz U S B üç nokta bir on gigabit aktarım hızına sahip. U S B üç nokta sıfırlar bundan biraz daha geri kalıyor. P C I Express on altı girişini görüyoruz. Aynı zamanda güçlendirilmiş bir yapıya sahip. Anakartımızın toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane SATA girişi var. on dokuz pin U S B üç nokta sıfır desteği ve gördüğünüz gibi SATA iki nokta sıfır desteği de bulunuyor. Gerçekten muazzam. Arkada şöyle bir baktığınız zaman H D M I girişi, V G A girişi ve D V I girişini görebiliyoruz. E, geriye dönük mouse ve klavye girişlerini de unutmamışlar. Gayet güzel bir şey aslında bu. Ses, hoparlör, kulaklık vesaire girişlerimizi de görüyoruz. Anakart normalde standart olarak iki bin altı yüz altmış altı megahertz'de çalışıyor. Ama overclock desteği bulunan anakart üç bin iki yüz megahertz'in üstüne çıkabiliyor. sekiz kanal ses desteği bulunan anakart gayet uygun fiyata internette satışa sunulmuş. sekiz pin güç girişini görüyorsunuz. Yani anakart overclock'a elverişli. Zaten biliyorsunuz yonga seti olarak B üç yüz elli yonga setine sahip anakartlar bir üst modeline göre sadece Crossfire ya da S L I desteği desteklemiyor. Yani diğer bütün özellikler mevcut. Aynı zamanda L E D aydınlatmalı ses yapısı tasarımı mevcut. Bir dipnot daha söylemem gerekirse arka girişler paslanmaz çelikten yapılmış arkadaşlar ki bu sizin için gerçekten uzun ömürlü bir anakart olduğunu gösteriyor. Videomuzun sonuna gelirken size fiyatı ile ilgili bilgiler vereyim. İnternet üzerinden bu anakartı üç yüz lira ile üç yüz elli, e, üç yüz lira ile dört yüz elli lira arasında bir fiyata bulabiliyorsunuz. Ben internette araştırdım. En uygun işime hangisi daha iyi geliyorsa açıkçası onu tercih ettim. Evet arkadaşlar, bir kutu açılım videosuyla daha karşınızdaydık. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi alışverişler diliyorum.